Hem bana diyorlar ki bir ilişkin olsun, mutlu ol.
Sinirlendi adam. Şey
Kendisi dalga geçti ama ilk o da niye sinirleneceğini belli ki.
Görmek istiyoruz. Bu kadar samimiyetsizler.
Ya bak burada birilerini tanıyabilirsin. Senin e, hayatına ve sana uymuyorsa başka birini de tanıyabilirsin.
Evet.
Ayrıca geçmişine de takılamaz.
Diğerini de tanıyabilirsin.
O arada o yoktu zaten. Buna takılamaz yani.
Ayrıca bu nasıl kötü bir tabir?
Ben çok hevesli olduğum için büyük ihtimalle böyle diyorlar.
Sonuna- Denedi denedi sonunda tosladı.
Kapak attı. Kapak attı. Sana patladı. Sana patladı.
Bu arada bir kadına
Ya yeni, yeni damat adayı, yeni ta damat adayı diye yakaladım
Biraz Tuğba bak, sus, bak kimse dinlemiyorken sus.
Evet, Tuğba.
Kalabalık yapıyor.
Yeni damat adayı.
Bak Tuğba, deyince sus.
Bir dinle kanka, bir sakin ol. Bir dur.
Çok sinirliyim şu an.
E sinirli olabilirsin ama bu
ya.
Cümle bitsin beklemiyorsun.
taramalıya bağlayacağın değil. Dur.
Anlaşılmıyor.
Anlaşılmıyor söyledikleri.
söylesen de. Bak sessizlik olsun öyle konuş. Bak. Gir.
Yeni damat adayı, yeni damat adayı diye böyle heyecanla beklediğim için mi böyle yaptılar? Onu anlayamadım.
Sen hep bekliyordun.
Ben hep bekliyordum.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Sanmıyorum ondan.
Bu evde iki kişi, iki erkek yeni geldi.
Bir de kızlar evine manipüle ederler.
Kimler geldi arkadaşlar? Ozan geldi.
Luca.
Luca geldi. Ozan dedi ki ben Tuğçe'yi bekliyorum. Sonra bir şekilde Aziz oldu falan. Okey bu e, ne oldu? Ignore.
Evet.
Yine benim kelimeler saçma sapan.
Bir şey söyleyeceğim. Manipüle olmuş çünkü Tansu'yu gördüğünde daha güler yüzlüydü ve günaydın dedi.
Evet.
Hayır.
Evet kanka gördüm.
Ben de hissettim onu.
Ben manipüle olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Tuğba'ya takılma amaçlı yaptığını düşünüyorum.
de. Ama yine de-
Ama kız daha ne kadar tanıyor ki takılacak kıza. O kadar samimiyet olmadı.
Aynen.
Ha, beğendi yani seni. Sen de hissettin Tuğba.
Ben beğendi demiyorum. Hayır. Diyorum
Ay, Tuğçe.
Tansu.
ki daha diyorum tanımıyorlar birbirlerini.
Tuğba, Tuğçe, Tansu.
Neden şaka yapsın ki kıza? Daha o samimiyeti vermedi ki. Ondan bahsediyorum.
Ben öyle gördüm. Sen de düşünceli gördüm. Bunda da güler yüzlü gördüm.
Tuğba'nın daha çok verici, verici ve gelici bir tarafı olduğunu bildiği için belki buna güvenmiştir.
Bir de çekiniyor, daha çok yeni.
Tamam da daha dakika bir gol bir
Samimiyet olmasına gerek yok.
Zaten öyle dedi.
Daha dün, bugün iki.
Senden daha böyle enerji aldı, samimi bir enerji.
İşte burası her sabah kapıların
Heyecanlı da olabilir. Bu arada orada ne konuşacağını şaşırdı, bilemedi heyecanından.
bakalım.
Çıkacak ekranda.
O da doğru. İkinci gün sonuçta.
Savaşın.
Ya ilk günaydını çocuğun yani.
Söyledim ona da biliyor musunuz? Erkekler evi beni sevmiyor.
Burak şu an burada değilsin gibi kardeşim. Bir Evet.
Sarı mı? Ha.
Kulağım burada söyle.
Şöyle şimdi e, insanlara şöyle bir algı aslında e, yollamış oldun. Sanki sen e, Tuğba hemen olsun da Tansu'nun Tansu'yla tanışmasın diye.
Kanka yok öyle bir şey yok.
Yok.
O, onu
Kızlar ya biraz böyle bir algı oldu çünkü orada biraz önce.
ben hiç öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Yok Burak'tan yana değil ama işte.
Yani. Çok net. İşte çok net belli o- onun da verdiğini düşünüyorum.
Burak zaten bittiğini söyledi.
yani.
O da mutlu olsun tanıyabilir tabii ki dedi.
Evet, net bir şekilde bitti kardeşim.
Ama işte insanlar bunu farklı bir algıyla yapabiliyorlar. Diğer konuda bir de Mesut'a gelmek istiyorum. Aynı şeyi...
Tansu'yla olsun diyemeyeceğim ya, o kadar da değil kardeşim.
Aynı şeyi.
Öyle değil, öyle değil.
Mesut olsun yani, mı?
Öyle değil, yok. Kimle oluyor? Hani senden sonrasından bahsediyorum.
Ne diyecek bana çok merak ediyorum.
Ne?
Buyur Çağrı'cığım, dinliyorum ben seni. Şovların adamı.
Ee, O da hemen hemen olsun istiyor Tuğba'yla. Yani aynı şey aslında Burak'la seni aslında bir payda buluşturdum.
Hayır canım, şöyle bir şey var. Tuğba benim artık baldızım. Hani ben bunu söyledim ya son galada.
Mahir de ortalığı karıştırdı.
Ve dolayısıyla artık ben de gerçekten güzel, iyi bir enerjisi yüksek bir kız. İstiyorum yani birisiyle olsun diye. Benim benlik hiçbir sıkıntı yok kardeşim. Ben açık ve net bir adamım. Hani kimseyi kimseden kıskandığımda değil. Sadece ben ona Yaren'e sevmediğim şeyleri söyledim.
Ya sen Tuğba'nın mutluluğunu istediğin için.
yani Mahir daha yeni gelmiş, hemen tokalaşmaya gidiyorsun. Ya bu bana ters kardeşim, anladın mı?
alt, Alttaki şeyler farklı olduğunu hissettiğim için biraz daha...
Bu kıskanma değil. Bak, hayır. Bak şimdi sizi tanıyor. Mahir daha yeni gelmiş.
Evet.
Hemen tokalaşma falan.
Evet.
Ben böyle şeyleri sevmem.
Aynı şeyi bir dakika hemen...
Bunu kıskanmayla falan algılamayın arkadaşlar.
e, dün bağlayamadım, bugün bağlamam Bugün bağlamam lazım.
Kim tokalaşma ya?
Gel buraya.
Kim?
Yarın.
Biz aynı olayı bir kere daha yaşadık bu evde.
Kim de tokalaştı?
Mahir.
Ee, geçmişte bir olay vardı arkadaşlar.
Yaren şey ama mesela Bak, bak, dur,
Ama geçmiş olay.
Sıcakkanlı kendisi de söylüyor da ben sevmiyorum kardeşim.
yapıyorsun
böyle şeyleri.
Bunu o yüzden önünü kesmen lazım şimdiden.
İşte onu söylüyorum zaten.
Aynen.
Ben de çok keskin bir şekilde diyorum yani.
Mesela Erhan'la- Erhan'la mesela bu konu yüzünden çok takıştılar yani.
Ha, ya ben söylüyorum şimdi.
Taklidi yapacak orada bitki gibi.
Hep böyle değil miydi zaten?
Ya peki sana bir şey soracağım kanka ben.
Ya böyle olsun ben istemiyorum, böyle olmasın.
Sen şimdi böyle kafan karışmış gibi yaptın ya. Mış gibi yaptın gibi hissettim ben.
Bir şey ister misin?
Var mı sıkıntı ya? Bir şey yapalım da Burak. Burak.
Yani
Diken üstünde oturuyor artık Ozan.
Burak kanka. Olcan var mı sıkıntı? Yok. Durum ne?
Gel kardeşim benim.
Bu... Çağrı bir dursana kanka. Bu Cansel yok değil mi böyle bir melankoliksin?
Onun dışında kötü bir haber almadın değil mi? Bir şey yok yani.
Tamam, özlem içinse bu durum.
Kardeşim kaç gündür ama yok yani.
sekiz gün oldu ya,
İnsan özlüyor.
sekiz gün mü oldu?
sekiz gün ya da on gün olacak.
Hemen hemen.
Yok lan.
Oha lan.
Ya sekiz ya on olacak arkadaşlar.
Çok oldu
Kaç gün oldu?
Neredeyse bir hafta oldu işte.
Bir hafta oldu rahat ya.
Bir hafta oldu.
Peki ne zaman gelecek? Böyle mi devam edecek ya?
Gelecek pazartesi günü.
Konuşul, konuşulmayacak bir şey var demek ki o yüzden.
Yardım edebileceğimiz bir şey var mı oğlum? Konu, öyle bir şey mi?
Yanındayız kardeşim. Paylaşmasan da sıkıntı yok. Ne zaman istersen.
Of. Sen bir şey soruyordun. Ne dedin?
Dağıldım ya. Neyse. Sabah günaydın'da şey yaptın ya böyle işte böyle bir yorumlar geliyor hani kafamda karışıyor gibi. Bunu mış gibi yaptın ya sanki öyle hissettim ben.
Yok, yok, bu, E,
Ya gerçekten bu iki üç tane yoruma kafan karışıyorsa
Yok yok kafa karışmakla alakalı değil. Şimdi sonuçta ben de hani onun hakkında duyduğum şeyleri söylemek yerindeyim yani konuşuyoruz.
Peki kanka kimden ne duydun?
Yani bu genel anlamda ne herkesin e, konu hakkında verdiği şeyler yani bu.
Herkesten şey duydum. Ama şimdi şunu söyledin ya orada, kafam karışıyor benim de doğal olarak dedin ya.
Çok hızlı bir şekilde bir ciddi bir şeyin içerisine girmeyi planlamıyorum sonuçta.
Aynen. Aynen. Sen anlat.
Yani burada ikisi iki adayı da tanıyabilirim diyorsun.
Vallahi parkı, oğlum, bir şey anlatıyor.
Sonuç itibariyle.
Yani bunu zaten e, Tuğba ile konuştuk.
Niye olmasın?
Yani Tuğba da söyledi zaten bana aynı şekilde.
Aynen.
Hani yarın bir başka bir aday gelse e, Tuğba'nın onu tanımasının karşısına geçmem ben sonuçta hani.
Bitti.
Olması gereken
Tanımıyor olmadığın için ya da daha yeni geldin ya.
yaptıracak ya.
Dün bir bugün iki zaten.
Evet evet onu diyorum ben de hani açık sordu ya kendisi hani kim kimden hoşlanıyorsun tarzında hani ben bunu zamana bırakıp hani birazcık daha insanları tanımak iste.
Hayır. Fizik kanka fiziksel olarak da hani bir insan yanına yakıştırırsın ya o anlamda sordum ben.
yani
Hani hissiyat anlamında da sormadım.
Ya fiziksel olarak yani
Yakıştırdın mı yani kendi yanına onu söylüyorum.
Ya
Kriterin vardır, şeyin vardır.
Ben hissettiğini söyleyeyim mi sana? Fiziksel olarak bence Tansu'yu kendine daha çok yakıştırdı.
Rotinda'yı mesela yakıştırdı ya.
Ama bir de
Ya aslında böyle bir o, o fiziksel açıda bakmadım. Yalan söylemeyeyim. Yani o sadece hani o anlık hani konuşma tarzlarına ben onlara birazcık daha dikkat ediyorum. Hani karakterini çözmeye çalışıyorum.
Aynen. Anladım.
Hani bu benim için daha birazcık daha ön planda olduğu için hani onlar konuşurken ben sadece dinleyip hani analize ediyorum aslında.
İşte o dinlerken ki ben de seni analiz ettim. Mesela Tuğba da ekrana verilince, Tansu da ekrana verilince Tansu'daki o vibe'ın daha pozitifti. O yüzden bu yorumu yaptım yani. Öyle hissettim. Bilmiyorum seni.
Belki dışarıdan öyle aynen. belki.
Ha, Seni o şey algı yaratmaya çalışmıyorum burada.
Ben yalnız Mahir'in bu kadar hızlı etkilenebileceğini düşünmemiştim.
Çok şey duruyor değil mi?
Mahir'in bugünkü tişörtün <laughs> hakkında yorum yapın.
Kararlı duruyor.
Hoş.
Ya bence çok da etkilenmedi kızlar ya.
Ben-
Hoş kalmış.
Umarım takılmıştır.
Yüz yüze konuşunca değişecektir.
Biz hallederiz gibi bir şey dedi.
Biz var. Evet biz hallederiz dedi birlikte.
Peki
Tabii ki de soracak yani. Şimdi size biri hakkında söyleseler.
Şeyda, sen o ayarı nasıl algıladın Tansu'ya daha güler yüzlü?
Ben de hissettim.
anlayamadım.
Evet, e, Tuğba'dayken biraz daha sorgulu bir yüz ifadesi vardı.
Evet.
Tansu geldiğinde aynen stop falan oldu ya.
Güldü.
Sonra böyle yaptı günaydın daha böyle güler yüzü.
Aynen.
Onda sorgu yüz ifadesi
Hadi ya.
Neyse uzunmuş günaydın'ın.
vardı. Evet.
O zaman önemli.
Önemli kanka.
Sen niye gülümsedin böyle mutlu oldun Tansu?
Bir de- Bir de dün kritikte de dedi ya e, tanıyabilirim. Olabilir yani. Ç- Tuğba da buna bir şey demiyor gibisinden.
Evet,
E kanka yani.
Kanka ben beğendiğimi söyledim.
İlk gelen herkes herkesi tanımak bilmem nesiyle giriyor şimdi.
Dudağımda tüy var ya.
Yapacak bir şey yok. Onu da tanımak isterse bir şey demem.
Ama maalesef elimizde sınırlı sayıda bekar kaldığı için kampanya kaçırmayın.
Bir tane ya şu an.
Benim de son on dakikam falan herhalde bekarlıkta.
Mesut ama kafasına koymuş. E, pek dinlemedi el- elbise muhabbetini.
Şey, ruj topaklanmış.
Evet.
E çok isteyen...
Yaren ve diğer kızlar gelmeden benim bir şey yapmam gerekiyor dedi.
Kanka yapacak bu arada.
Kanka bırak yapsın ya.
Ben onu gördüm. Bırak da yapsın.
Hevesi kursağında kalmış.
Adam bu kadar uğraşmış. Nereden bilelim ayran dökülecek?
Aa! Allah Allah.
Abartma.
Hem ayranım
Bir bırak şu anında an an bunlar an. Eğer hazırlıklı olsan her şeyi bilsen üstünü başını ayarlasan hiçbir anlamı kalmayacak.
Benim hatırla-
an bu.
Bu Çağrı ile Bilek'in arası.